Merhaba, ben Can Batukan. Felsefeyle uğraşıyorum. Yani şöyle diyelim, felsefe eğitimi aldım. Şu anda da Fransa ve Türkiye arasında gidip geliyorum. Yaklaşık 2 yıldır da Umayla Yaşam'da bir seminer dizisi hazırladık ve bunu yürütüyoruz. Şunları yaptık. İşte Gilles Deleuze'ün Yüzyılı adlı bir seminer programıydı bu. Ve halen de devam ettiriyoruz. Pek çok katılımcımız oldu bugüne kadar. Amaç çok önemli, 20. yüzyıl için çok önemli bir Fransız filozofu katılımcılara tanıtmaktı. Yani Gilles Deleuze'ü ve tabii onunla beraber ikinci yazar ya da eş yazar diyebileceğimiz Felix Guattari ve beraber olan eserlerinden de bahsediyoruz. Ve bunun yanında da Deleuze'ün neden içinde bulunduğumuz 21. yüzyıla ait bir düşünür olduğunu, neden 21. yüzyılın kavramlarını ve aslında gelmekte olan teknolojileri ve teknolojilerin bizim yaşamımızdaki dönüşümlerini nasıl aslında öngörmüş olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi bu tabii seminer programı yaklaşık 10 hafta sürüyor. Dolayısıyla birinci olarak katılımcılara Gilles Deleuze'ün kim olduğunu ya da işte genel hatlarıyla yaşam hikayesini vermeye çalışıyorum. Bunun tabii arka planında aslında felsefe dışından gelen, yani kendi alanları başka, diyelim ki işte finans olabilir veya edebiyat olabilir, sanatın belli alanları olabilir. Farklı farklı alanlardan gelen genelde kendi alanlarında uzmanlaşmış kişiler karşımıza çıkabiliyor. Ya da öğrenciler ve işte Deleuze'ü diyelim ki doktora çalışmalarında araştıran kişiler de olabiliyor. Onlarla benim yapmaya çalıştığım paylaşım onlara bir defa felsefe nosyonunu, yani Deleuze ve Guattari'nin felsefeyi nasıl tanımladığını öncelikle açıklamak. Çünkü bu iki filozof ve Deleuze kendisi tek başına olarak da çok zor metinler ortaya çıkarmış yazarlar. Dolayısıyla da bu yazarları anlayabilmek için aslında bizim kod çözücü gibi hareket etmemiz gerekiyor. Buradaki dili önce anlamamız gerekiyor. İçerisindeki şifreleri çözmemiz gerekiyor. Mesela işte rizom, köksap kavramı gibi, çokluk kavramı gibi, işte virtüel kavramı gibi çok kilit anahtar kavramları iyice netleştirmemiz, zihnimizde oturtmamız gerekiyor. Seminerin ilerleyişinde bunu aslında hedefliyoruz ve bunu yapmaya çalışıyoruz. İşte bunu yaparken bir takım imgeler kullanıyoruz. İşte hem Deleuze'e ait imgeler hem onun örnek verdiği diyelim tablolardan veya filmlerden bazı karelerle ve bunların üzerine konuşarak aslında ortaya çıkarmaya çalıştığımız şey iki koldan ilerliyor. Bir kolda Gilles Deleuze'ün gerçekten felsefe nedir sorusunu kendine has soruşunu açıyoruz. İkinci olarak da aynı zamanda bu filozofun 21. yüzyıldaki şu anda yaşamımıza artık hemen hemen entegre olmuş olan yapay zeka, robotlar ve diğer teleteknolojiler diyebileceğimiz, yani teknik meselesi üzerine olan diğer alanlara nasıl bu düşüncenin uyarlanabildiğini ya da bu düşünceden bunların nasıl anlaşılabileceğini göstermeye çalışıyorum. Seminerin sonlarına doğru da birden fazla Gilles Deleuze'ün ele aldığı filozof var. Yani eser olarak verdiği. Bu filozofları aslında Gilles Deleuze hem kendileri olarak sunar bize, hem de aynı zamanda bir vantrilok gibi kendi karnından konuşturarak yeni kavramlar üretir. Dolayısıyla buradaki ayrımları göstermeye çalışıyorum. Örneğin işte David Hume, Nietzsche, Bergson, Spinoza gibi, Leibniz gibi filozofların Deleuze'ün elinde nasıl dönüşüme uğradığını ve burada artık yeni kavramların nasıl meydana gelmekte olduğunu, belirmekte olduğunu gösteriyorum. Ve tabii son olarak bütün bunları kavram nedir, kavramı nasıl tanımlıyorlar ve kavramın birleştiricileri nedir gibi soruları da hesaba katarak sadece felsefenin alanında değil, aynı zamanda bilim alanları içerisinde, farklı sanat dalları içerisinde, işte deneysel müzik gibi ya da edebiyat gibi, resim sanatı gibi, sinema gibi alanlar içerisinde örneklerle daha anlaşılır bir şekilde getirmeye çalışıyoruz. Seminer programımız Ekim ayından itibaren yeniden başlayacak ve bu konuda aradığınız bilgileri Umay Bilim Sanat Yaşam Merkezi'nin web sitesinden ve Instagram ve diğer sosyal medya adreslerinden bulabilirsiniz. Ayrıca eğitimlerimiz hibrit olarak devam edecek. Yani hem Umayla Yaşam Merkezi'ne gelip katılabilirsiniz, hem de İstanbul dışında ikamet ediyorsanız da seminerlere online olarak da katılabilirsiniz. Ekim'den itibaren hepinizi bekliyoruz.